Herkese merhaba. Bugün harika bir pasta tarifiyle yine karşınızdayım. Kakaolu ve çilekli rulo pasta. Pasta kremasının hazırlanmasına 2 adet yumurta sarısını 1 su bardağı pudra şekeriyle çırparak başlayalım. Karışım krema kıvamını alınca 2 yemek kaşığı mısır nişastası, 2 yemek kaşığı un ve 1 paket 5 gramlık toz vanilya ilave edelim. Kısım kısım ilave edeceğimiz 1 çay bardağı sütle karışımı biraz seyreltelim. Pişirme kabına 2 su bardağı süt koyup orta ateşte ısıtalım. Kaynama noktasına gelmeden önce kenarda kabarcıklar oluşmaya başladığında 2-3 kepçe kadar sütü önceden hazırladığımız unlu karışıma aktaralım. Karıştırıp tekrar pişirme kabına boşaltalım ve koyulaşana kadar sürekli karıştırarak pişirelim. Krema henüz sıcakken oda sıcaklığında yumuşamış 125 gram tereyağını ilave edip mikserin hızlı devrinde karıştırarak hem özdeş hale gelmesini hem de soğumasını sağlayalım. Bir streç filmi kremanın yüzeyine değecek şekilde yerleştirip soğumaya bırakalım. 250 gram çileğin yaprak kısımlarını temizleyelim ve uç kısımlarından biraz keselim.
Pasta hamurunun hazırlanmasına öncelikle 6 adet yumurtanın sarıları ile aklarını ayırarak başlayalım. Mikserin hızlı devrinde çırptığımız yumurta sarılarına 2 yemek kaşığı toz şeker, 6 yemek kaşığı süt ve 6 yemek kaşığı da zeytinyağı ilave edip iyice karıştıralım. Karışımın içine 3 yemek kaşığı un, 3 yemek kaşığı mısır nişastası, 5 gramlık bir paket toz vanilya ve 3 yemek kaşığı kakaoyu eleyelim. Bu aşamada mikserin en düşük devrinde karıştıralım. Ayırdığımız yumurta aklarına bir tutam tuz ilave edip mikserin en hızlı devrinde çırpalım. Buradaki püf noktası kullanılan kabın ve mikser uçlarının tamamen kuru olmasıdır. Köpük oluşmaya başladığında bir tatlı kaşığı limon suyu ve yarım su bardağı toz şeker ilave edelim. Şekeri kısım kısım ekleyelim. Oluşan köpük mikserden damlamayan bir kıvam alana kadar çırpma işlemine devam edelim. Hazırladığımız kakaolu karışıma kısım kısım ilave edip bir tel çırpıcı ile iyice karıştıralım. Margarin ile yağladığımız fırın tepsisine pişirme kağıdı serelim ve hazırladığımız karışımı tepsiye dengeli bir şekilde yayalım.
Tepsiyi birkaç kez tezgaha vurup hava kabarcıklarının çıkmasını sağlayalım ve önceden 180 dereceye ısıttığımız fırında 12-15 dakika kadar pişirelim. Gereğinden fazla pişirilmesi hamurun kuruyup rulo işlemi sırasında çatlamasına sebep olacaktır. İlk sıcaklığının geçmesini bekleyip kekin üzerine bolca kakao serpelim. Üzerine önce bir pişirme kağıdı, sonra da bir mutfak havlusu ve bir tepsi yerleştirip ters çevirelim. Hamura yapışan pişirme kağıdını dikkatli bir şekilde sıyırıp çıkaralım. Pastamızın keki henüz soğumadan hazırladığımız kremayı üzerine yayıp düzeltelim. Bitiş kenarında yaklaşık 2-3 parmak kadar boşluk bırakıp diğer kenara çileklerimizi yerleştirelim. Pişirme kağıdı ve elimizle destekleyerek pastamızın kekini çileklerin üzerine rulo şeklinde saralım. Kekin çatlamaması için bu işlemi çok yavaş ve dikkatli bir şekilde yapalım. Pişirme kağıdını sıkı bir şekilde pastanın üzerine sarıp bir gece buzdolabında bekletelim. Pastamıza daha güzel bir görünüm sağlamak için iki ucundan ince birer dilim kesip çıkartalım. Artan krema ile üzerinde desenler oluşturalım ve çileklerle süsleyip servis yapalım. Afiyet olsun.